Bitci Timsah Park'ta ilk düdük. Bursaspor Kırşehir Belediyespor mücadelesi başlıyor. Ozan Ofosu vardı karşısında. Ozan açtı önünü, vurdu kaleye, mükemmel bir gol. Harika bir gol. Ozan Karabacak. Dakika 38. Kırşehir Belediyespor Bursaspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Orkuera'nın pası sağ tarafa, Bursaspor etkili geldi. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top direkten dışarıya gidiyor. Uğur Kaan Yıldız. Batuhan sağ tarafa gönderdi. Orta yerden ceza alanına gol pozisyonu, top ağlarda gol. Onur attı, 1-1 oldu. 82. dakika. Bursaspor eşitliği yakalıyor. Kırşehir Belediyespor karşısında işte tribünler. Gol bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Bursa'da ilk uzatma devresi başlıyor. Şimdi sol tarafta Kalotse, topla buluşan isim. Sırattan sıyrılma çabası. Sıyrıldı Sırattan. Girdi ceza alanına. Yerden gönderdi. Top ağlarda gol! Batuhan Kör! Bir kez daha izliyoruz golü. İşte Kalotse. Böyle verdi pasını. Batuhan Kör topu ağlarla buluşturdu. Orkera ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu, top ağlarda, hayır diyor hakem. Bursa'da top ağlarla buluştu ama öncesinde hakem Adnan Deniz Kayatepe oyunu durdurmuştu. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Son düdük geldi. Bursaspor turu geçiyor. Bursaspor 2, Kırşehir Belediyespor 1. Maçın sonucu.